Two game to qualification for World Champions in the December.
Hı hı. Aralık'ta oynayacağımız Dünya Şampiyonası için son elememiz bunlar. Sırbistan'la oynayacağız bildiğiniz üzere. Sırbistan şu anda oldukça kuvvetli bir takım. Hı hı. Yıl boyunca sürekli olarak Avrupa'da mücadele ediyorlar. Dünya şampiyonlarında mücadele ediyorlar. Avrupa'nın kuvvetli liglerinde oynayan sporcuları var. Sırbistan milli takımının genelde bütün oyuncuları Avrupa'da görev alıyorlar. İlk ev sahibi olduğumuz maçı Giresun'da oynayacağız. Bu bizim için bir avantaj. Buradaki şansımızı değerlendirmek istiyoruz. Elimizden gelen en iyi mücadeleyi vereceğiz. Bu iki oyunun sonunda göreceğiz bakalım ne oluyor.
Giresun'da Dünya Şampiyonası'na hazırlık kampımızın son aşamalarına geldik. İnşallah Sırbistan'ı yenip Dünya Şampiyonası bileti almak istiyoruz. Hedefimiz Dünya Şampiyonası'na katılan bir takım olmak. Hocayla çok uzun süredir çalışıyoruz. İslam oyunlarında aynı hocayla beraber altın madalya kazandık. Altın madalya başarısından sonra İngiltere maçlarını kazanıp bu Sırbistan maçına çıkmaya hak kazandık. Sırbistan tanıdığımız bir takım. Daha önce de maç yaptık ama o maçları maalesef kazanamadık. Bu sefer çok daha iyi hazırlandığımızı ve çok daha geniş bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Hem hocaya alıştık hem takım arkadaşlarımız olarak birbirimize alıştık. Adaptasyon sürecini de tamamladığımız için bu sefer bileti kazanan biz olacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Giresun'da olduğumuz için çok mutluyuz. Bu Giresun için bir ilk milli takım kampı olacak, milli takım maçı olacak. Biz çok heyecanlıyız burada olduğumuz için. Maçta antrenmanlarımız çok güzel geçiyor. Kamp çok eğlenceli, çok eğleniyoruz. Güzel de çalışıyoruz. İnşallah maçta galibiyet istiyoruz. Tüm Giresun halkını da maça davet ediyoruz.